Merhaba kıymetli dostlar. Her anne baba çocuğunu güzelce yetiştirmek ister. Çocuğuna şekil vermek ister. Bu anne babanın en doğal hakkı. Fakat şekil verirken iki türlü müdahale oluyor. Bir dıştan müdahale, iki içten müdahale. Dıştan müdahale cansızlar olur. Mesela bu gördüğümüz tahta parçası cansız. Ne yapıyor? Marangoz bu tahta parçasını alıyor, biçiyor, ondan masa yapıyor, sandalye yapıyor, dıştan müdahale ediyor. Fakat aynı dıştan müdahaleyi canlılara yaptığımız zaman problemle karşılaşıyoruz. Mesela bu kayısı, bu da kayısının ağacı. Kayısının çekirdeği. Bu çekirdeğin içinde ağaç olma potansiyeli var. Ben şimdi bu çekirdeği kırıp ağacı çıkarmaya çalışsam ne olur? Çekirdeği temelden yok ederim. Potansiyeli bitmiş olur. Bu yumurtanın içinde de civciv çıkma, tavuk çıkma potansiyeli var. Ben şimdi buradan bunu kırmış olsam hiçbir zaman tavuk çıkmaz, civciv çıkmaz. Demek ki canlılara müdahale dıştan olmuyor. Dıştan olduğu zaman problem oluyor yani. Bu çekirdekle yumurta da böyle oluyorsa insan onlardan daha yüksek bir varlık olduğu için ona hiç dıştan müdahale etmememiz gerekiyor yani. Peki onlara nasıl müdahale edeceğiz? İçten müdahale edeceğiz. Yani nasıl içten müdahale ediyoruz? Ne yapıyor? Bu çekirdek ne oluyor çekirdek? Toprağa koyuyoruz. Toprak ısısıyla bu çekirdeğe müdahale ediyor. İçten müdahale edip oradan bir ağaç çıkıyor. Bu tavuk yumurtayı altına alıyor ve ısısıyla onun içine ulaşıyor ve oradan civciv çıkıyor. Aynen bunun gibi biz de yavrularımızı yetiştirirken onlara içten müdahale etmemiz gerekiyor. Nasıl? Onlara koşulsuz sevgiyle, şefkatimizle onları bağrına basıyoruz. Onları seviyoruz ve onlara güveniyoruz. Güvendiğimizi gösteriyoruz. Böyle yaptığımız zaman çocuk ne yapacak? Daha güzel yetişecek ve çocuk kendi potansiyeline kavuşup onu geliştirme fırsatı olacak. Fakat böyle yapmayıp dışarıdan müdahale edersek, kafamızdaki şeyi ona dikte etmeye kalktığımız zaman problemlerle karşılaşıyoruz. Yani bütün psikolojik problemlerin en büyük sebebi çocuklara küçükken böyle dışarıdan müdahale etme. Çocuğu başkasıyla kıyaslama veya kafamızdaki istediğimiz şekilde onu sokmaya çalışma. Mesela adamın çocuğu olmuş 7-8 aylık, arkadaşına diyor ki bu çocuk mühendis olacak.
Arkadaş diyor ki niye mühendis olacak falan. Diyor ki ya diyor ben diyor bir tane kızı sevmiştim ve bana vermediler, mühendise verdiler diyor. Yani çocuğun potansiyeli farklı. Allahu Teala herkesi değişik yaratmış. O yüzden ne yapacağız? Dışarıdan müdahale kafamızdaki şekle göre değil, bize düşen vazife, Allah'ın bizden istediği şey onu sevgimizle, şefkatimizle bağrımıza basıp sevgimizi vermek. Allah'ın izniyle o sevgiyle yetişen çocuk bizim istediğimiz şekilde de daha sonra gelir yani. Demek ki ne yapıyoruz? Çocuklarımıza dışarıdan müdahale değil, içten sevgimizle müdahale ediyoruz ve onların potansiyellerini performansı çevirmesine yardımcı oluyoruz. Cenab-ı Allah inşallah bizleri çocuklarına içeriden sevgisiyle, şefkatiyle müdahale eden ve iyi çocuklar yetiştiren kullarını eylesin. Beni izleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.